Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. A101 14 Kasım 2024 temizlik ve gıda kataloğu çıktı. Beraber inceleyeceğiz. Sizin destekleriniz bizim için çok değerli. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet, ilk sırada Öncü siyah zeytin 1 kilogram 149 TL. Komili ıslak havlu üçlü paket 45 TL. Erpiliç dondurulmuş piliç sarma 82 TL. Not'tan fondöten 25 milim 129 TL'ye geliyor. Asperox sarı güç ve mavi güç ikili paket 129 TL. Nivil'den Lipoil çeşitleri 55 TL. Vaselin'in vücut losyonu çeşitleri geliyor 99 TL. Rinso'dan toz deterjan 10 kilogram 255 TL. Pril bulaşık deterjanı üçlü paket 119 TL. Not likit göz kalemi 119 TL. Dalin'den bebek şampuanı 900 milim 109 TL. Bahçıvan yarım yağ toz peyniri 1 kilogram 199 TL. Aysan markasından salatalık turşusu 45 TL. Vazelin dudak koruyucu çeşitleri 79 TL. Dalin markasından kolay tarama spreyi 200 milim 89 TL. Kaanlar tam yağlı taze kaşar peyniri 600 gram 179 TL. Dalin bıcı bıcı bebek kolonyası 150 milim 75 TL. Nivil'den ruj krem çeşitleri 59 TL. Metin tahin 1 kilogram 145 TL. Doktor Oetker'den karamel soslu trileçe 59 TL. Not kapatıcı concealer 109 TL. Eker markasından detoks kefir 290 milim 19 TL. Çamlıca frambuaz aromalı gaz içecek 39 TL. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.